Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet ve bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Build a Boat for Treasure yani gemi yapma oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Ve bugün papağanım ile ne yapıyoruz?
Evet arkadaşlar, bugün komando ile insanları Süpermen'e dönüşüp trolleyeceğiz.
Evet arkadaşlar, papağanımın da dediği gibi bugün herkesi Süpermen'e dönüşüp trolleyeceğiz ve bugün sizlere nasıl Süpermen olunur onu göstereceğim. Bu arada bu papağanım yeni arkadaşlar. Papağanım artık videolara katılacak. Papağanımı sevdiyseniz like atabilirsiniz. <laughs>
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın.
Evet, o zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde bug'ımızın nasıl yapıldığına geçelim. Gerçekten çok güzel ve yani bayağı troll bir eşya, bayağı troll. Ha, bu arada arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin çünkü videonun ortalarında veya sonlarında yine her zamanki gibi kod paylaşacağım arkadaşlar ve kodu yazan ilk 3 kişiye Robux vereceğim arkadaşlar. Evet. O zaman hızlı bir şekilde bug'ımızı yapmaya geçelim. Bu ne lan? Bunu ben koymadım ha, silinmiyor bu. Bu ne? Bu ne? Silemiyorum. Bu ne? Silinmiyor. <laughs>
Kim koydu bunu? Silemiyoruz.
<laughs> Neyse, o zaman arkadaşlar evet, hemen hızlıca bug'ımızı yapalım. Gerçekten çok güzel ve tam bir troll eşya. Bu arada VIP serverda değilim, gördüğünüz gibi oyunda bir sürü kişi var arkadaşlar ve bugün bu kişileri trolleyeceğiz arkadaşlar. Gerçekten bayağı işe yarar bir şey yani, sizin de çok hoşunuza gideceğinden eminim. Şimdi Dragon Harpoon'umu alıyorum arkadaşlar. Dragon Harpoon'u şu şekilde buraya koyuyorum. Dragon Harpoon'umu buraya koyduktan sonra geliyorum ve bana ne lazım? Bana yay lazım, evet. Yayı bulmamız lazım arkadaşlar, evet. Yayı almadıysanız geçmiş olsun. Bayağı çünkü üstünden zaman geçti. Aslında hala alınıyor mu bilmiyorum ama büyük ihtimalle hala alınıyordur arkadaşlar. Alabilirsiniz bence. Daha sonra yayı alıyorum ve evet, gördüğünüz gibi artık elimde yay var arkadaşlar. Yayı ne olduğunu bilmiyorsanız bu. Hop, sıkabiliyorsunuz böyle etrafa ok. Evet, güzel. Bunu bu şekilde elimize aldıktan sonra arkadaşlar harpunun karşısına geçiyoruz. Harpunun karşısına geçtikten sonra arkadaşlar şöyle harpunun önünde duruyoruz ve harpuna bir defa tıklıyoruz. Harpuna bir defa tıkladıktan sonra arkadaşlar şöyle biraz uzaklaşalım, tamamdır. Daha sonra yayı çekiyoruz arkadaşlar. Yayı şu şekilde tutuyoruz ve harpuna bir defa tıklamıştık ya hatırlarsanız arkadaşlar. Bakın yayın tam şurasına bakın, mouse'umla gösteriyorum, iyi bakın. Okun olduğu yere bir defa sıkıyorsunuz arkadaşlar. Bam. Ve evet, şu anda sıktım arkadaşlar ve şimdi rastgele bir yere ateş ediyorum. Hop. Hop, işte bu. İşte bu, Süpermen oldum. Gelin buraya. Aa, birisi AFK farm yapıyor burada. <laughs> Evet, kimi trolleyelim? Oğlum havada uçan şeyler var. Onlar neydi öyle? Aa, ha, onlar benim harpunlarım, tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle havada sınırsız bir şekilde süzebiliyorsunuz. Tek bir sıkıntılı yanı var, o da bug'a girmeniz arkadaşlar. Aa, dur bakayım. Şuradaki çocuk ya keşke uçmasaydı. Evet arkadaşlar, bu arada başkalarına saplanıp onları da beraberimizde çekebiliyoruz. Gemileri falan çekebiliyoruz. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Eğer burada göstermezsem başka bir server'a geçip gösteririm. Sona doğru bir giden gemi varsa o gemiye yapışıp biz de beraber onu da uçurabiliyoruz. Aa dur lan. Şurada bir gemi var. Dur, ona yetişebilir miyim acaba? Git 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 git.
Dur bakayım, evet bu arkadaşlar çok hızlı gidiyor, yetişemeyebilirim onlara. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya, kaçma. Kaçma, gel buraya. Aa, dur, nasıl yakalayacağım bunu? Aa, hey, bug'a girdim, dur. Bir dakika. Kaçıyor. Benden kaçıyor. Gel buraya. Gel buraya, kaçamazsın. Gel buraya. Hop, dur bekle. Hop. Aa, hey, ne oluyor ya? Evet arkadaşlar, bu duvarın ilerisinde maalesef geçemiyoruz, o yüzden <laughs> benden kaçtı. Dur abi, trolleyecek adam akıllı bir insan yok mu ya? Aa dur, bak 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 bak, oradaki çocuk bir şey yapıyor. Dur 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 dur, gel buraya gel. Gel buraya gel, hop, merhaba. Bu arada arkadaşlar video kasmıyor, merak etmeyin. Bug'ı yaptığım için oyunun donması normal. Sizde de böyle olacak zaten. Ha, ben niye bu çocuğu yakalayamıyorum? Hey. Evet arkadaşlar, çocuk şu anda bug'a girdi ve <laughs> duruşa bak. Dur gel buraya. Ok sıkıyorum şu an kendisine ama hiçbir şekilde şey olmuyor. Bana yapışmıyor arkadaşlar, nedenini bilmiyorum. Evet arkadaşlar, tam yere çakılacakken böyle havada kalıyorsunuz. Sanırsam bu bug'ı kaldırmışlar ama gerçekten trollemesi çok zevkliydi ya. Abi niye kaldırdınız ki? Gel buraya gel. Ya vuramıyorum bunu. <laughs> Hep eski yerine geri ışınlanıyor. Bu arada arkadaşlar, eğer yayı bırakırsanız istediğiniz yere bu şekilde iniş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çocuğun yanına geldim şu anda arkadaşlar ve tekrar nasıl base'e döneceğiz diye soracak olursanız yaya tekrar tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi tekrardan base'ime geri döndüm. Evet, bu şekilde mükemmel bir ışınlanma taktiği yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani portal kullanmadan istediğiniz base'e ışınlanıp geri dönebilirsiniz. Mesela nereye gidelim arkadaşlar? Mesela Find Me görevini yapıyorsunuz diyelim veya başka bir görev. Şuranın üstüne çıkıyorsunuz mesela arkadaşlar. Burada göreviniz falan vardır belki. İleride görev gelir. Mesela şu saat kulesinin tepesine çıkacaksınız arkadaşlar. Şöyle gidelim oraya, hop. Hop, gel buraya saat kulesi. Gel buraya saat kulesi, hop. Gel buraya. Gel buraya, hop, gel buraya. İşte bu, evet, şu anda saat kulesine geldik mesela arkadaşlar. Hop, 7'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi yayı kaldırdım arkadaşlar ve burada istediğim gibi gezebiliyorum arkadaşlar. Bu arada burada görev vardı. Onu da yapmadıysanız yapmayı unutmayın. Aslında o görev geçti mi bilmiyorum. Şuradaki saatin içi açılıyor arkadaşlar. Tabii belki de yapmışsınızdır ya. O görevin geleli bayağı oldu. Neyse, buradan sıkıldıysanız daha sonra tekrardan yayınızı eline alıp base'e ışınlanabilirsiniz. Tek kötü yanı bazen böyle yerin altına girebiliyorsunuz arkadaşlar. Onun için yapabileceğiniz bir şey var mı bir kontrol edeceğim. Yok arkadaşlar, sanırsam reset çekmeniz gerekiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Az önce insanları neden çekemediğimi öğrendim. İzolasyonum açıkmış arkadaşlar. Hiç çok kusura bakmayın. İzolasyonu kapatmayı unutmuşum. Evet, şu anda izolasyonu kapattım. Şimdi arkadaşlar rahat bir şekilde trollümüzü yapabiliriz. Kusura bakmayın, ben izolasyon kapalı zannediyordum. Evet arkadaşlar, şimdi rahat bir şekilde insanları trolleyebileceğiz. Durun şimdi. Harpunu buraya koydum. Şimdi tekrardan yayımı elime alacağım arkadaşlar. Nasıl yapıldığını sizlere bir daha göstereyim üstelik. Hop, yayımı şu şekilde alıyorum arkadaşlar. Bir kere tıklıyorum yayıma. Hop, alıyorum şöyle elime. Evet, güzel. Tamamdır. Daha sonra harpunun karşısına geçiyorum. Harpunu tıklıyorum. Harpunu tıkladıktan sonra yayı elime alıyorum ve tam şu okun olduğu yere bir tane sıkacağım. Pat. Hop. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi birilerini çekebilirim galiba. Evet, sanırsam şimdi çekebilirim arkadaşlar. Mesela şu motoru bir çekmeyi deneyelim mi? Bence çekebiliriz arkadaşlar. Durun ama motorun sabit durması lazım. Dur. Hah, motor sabit durdu. Gel buraya. Hop. Aa, çektim mi? Bir dakika. Aha, evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motor bug'a girdi ve evet arkadaşlar motor pert oldu. Gördüğünüz gibi motor yok oldu. Bu şekilde trolleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani değdiğiniz her şey pert oluyor ve yok oluyor arkadaşlar. Sonsuzluğa gidiyor. Mesela şuradaki AFK Farm'a bir saldıralım. Evet, AFK Farm da yok oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Nasıl ama? Bakın AFK farmı taşıyabiliyorum. Gördüğünüz gibi AFK farm havada uçuyor arkadaşlar ve çocuğun AFK farmı GG oldu şu anda. Aa dur, tekrar spamladı. Niye spamlıyorsun lan? Gel buraya. <laughs> Ver o AFK farmı. AFK farm benim. Benim. <laughs> Aldım yine. Yine aldım. <laughs> İşte bu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herkesin yapısını çalabiliyorum. Gerçekten çok güzel ve çok affedersiniz ama şerefsizce bir şey. <laughs> Bence yapın ya. <laughs> Yapın ki kaldırsınlar arkadaşlar bug'ı. Çocuk ne diyor acaba, merak ettim. <laughs> Çocuğun 5 lira AFK farmını çalıyorum. Aha dur. Katil kim evi? Arkadaşlar katil kim evini çalalım mı? Tamam, o kadar da değil ya. Aha dur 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 dur. Birisi oyunu başlattı, dur. Oyunu başlatanın gemisini çalalım, dur. O ne? Dur ver onu bana. Dur bekle, hop. Ateş. Bam. Hop, çalabilir miyim onu? Hop, çalamıyorum galiba. Dur bekle. Hop. Hop, gel buraya. Gel buraya. Yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Hayır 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 hayır. Gel buraya. Hop. Arkadaşlar yakalayamıyorum ya. Bug'a giriyorum maalesef. Durun, hareket halinde olmayan şeyleri çok rahat çekebiliyoruz. Dur şu katil kim evini çekebilir miyim acaba? Dur. Evet arkadaşlar, şu anda katil kim evine saplandım ama ankoru kapalı olduğu için maalesef bunu da alamadım. Şuradaki motoru tekrardan bug'a sokalım, gelin. Evet arkadaşlar, motoru tekrar sıkıyorum. Bam. Hop gel buraya. Gel buraya. Hop sıkamıyorum. Hey gel buraya. Hayır kaçma. <laughs> Hop evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motoru bug'a soktum ve motor ben nereye zıplarsam benimle birlikte havaya uçuyor ve parçalanıyor arkadaşlar. Hem benimle birlikte havaya uçuyor hem de parçalanıyor. Bakın gördüğünüz gibi tekeri burada. Yani motor farklı yerde, tekeri farklı yerde. Süpermen'e dönüşüp insanları bu şekilde trolleyebilirsiniz arkadaşlar. Gemi, araba, ne var ne yok her şeyi bu şekilde yok edebilirsiniz arkadaşlar. Baya zalimce bir taktik ama yani bence güzel ya. Trollüyoruz işte, ne güzel milleti. <clears throat> Aha dur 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 dur, şuradaki çocuğu bir daha trolleyeceğim. Ver lan o AFK farmı, AFK farmım benim artık. Hatta durun lan, aa, motoru çalalım dur. Motoru çalalım, dur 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 dur. Kardeş motoru çalacağım, helal et. Ver lan motoru, ver lan motoru. Aha motoru. Aa çalamıyorum. Aa motor bug'a girmiş arkadaşlar. Motor bug'a girdiği için çalamıyorum. Tekerlek yerin altına girmiş çünkü. Aa çalacağım çalacağım. Gel buraya, olmuyor.
Motor yerin altına girmiş.
Haklısın papan, çıkartamıyorum, motor yerin altına girmiş. <laughs> Takipçim benimle dalga geçiyor. <laughs> Tamam neyse, tamam bıraktım motoru hadi. <laughs> Ve evet arkadaşlar, tekrardan nasıl base'imize döneceğimizi biliyorsunuz tabii ki de. Hop. Aa, lan gene yerin altına girdim. Püh. Neyse tamam, reset çekelim hadi. <laughs> Ve evet arkadaşlar, eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz sizlere mükemmel bir haberim var arkadaşlar. Kodumuz Papan.
Yaşasın, evet kod benim.
Evet arkadaşlar, kodumuz Papağan. Kod 2 nokta üst üste papağan yazan ilk 3 kişiye Robux hediye ediyorum. Bence hızlıca yazın diyelim. <laughs> Hadi bakalım. Bakalım ilk 3 kişi kim olacak? Evet şöyle harpunumuzu sıfırlayalım arkadaşlar. Son kez bir tekrardan bir tur atalım. Nasıl yapılacağını son kez tekrar göstereyim. Bakın harpunu koyuyorsunuz. Yayı elinize alıyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Harpuna bir kere tıklıyorsunuz. Yayı elinize alıyorsunuz ve tam şu okun olduğu yere pıt vuruyorsunuz arkadaşlar ve artık olmadı. <laughs> Evet tekrar deneyelim arkadaşlar. Ara sıra bug'a girebiliyor.
Tekrar yapalım. Hop. Harpuna bir defa tıkladım. Yayı elime aldım. Lan bug'a girdi. <laughs> Yapamadım. <laughs> Neyse, ben ikincisini de gösterdim zaten arkadaşlar. İkinciye gerek yok. Nasıl yapıldığını öğrendiniz zaten. <laughs> Tekrar uğraşmaya gerek yok. O zaman arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı... Lan papağanımı vurdu. <laughs> Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve hala da kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Papağanım ile daha fazla video gelmesi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Başka bir videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.